Belki hatırlarsınız, hani Yer Altından Notlar, Dostoyevski'nin çok önemli bir eseridir, novellası diyebiliriz. Ben çok severim, çok serttir böyle roman. Adam oradaki karakter, yeraltı karakteri çok zekidir. Yani acayip zekidir, her şeyin farkındadır. Herkesten de daha erken teşhis koyar. Yani böyle tık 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 okudukça böyle yumruk yemiş gibi hissedersiniz. Fakat harekete geçmez. Yani bir yol açmaz. Tıpkı bizim muhalefet gibi. Şimdi Özgür Özel niye kendini duyuramıyor? Yani ya da duyulmadığını mı hissediyor? Bir video daha paylaşayım müsaadenizle.
Ev kirasının zam oranı %34, emeklinin zam oranı %12. Market poşetine %100 zam yapanlar emekliye %12 zam yaptılar. Köprü ve otoyollara az yaptık deyip %25 zam yapanlar emekliye %12'lik zammı layık gördü. Ve 18.975 lira ilan edildiği gün açlık sınırının 3'te 2'sinde.
Şimdi biz milletçe bunu bilmekle kalmıyoruz. Bunu zaten yaşıyoruz. Biz daha çok bir şey, yani bir eşik atlatıcı var mı yok mu millet olarak? Yani ben hani bir gazeteci olarak aynı zamanda bir hikaye kurucu gibi meseleyi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bakın, bütün dünya siyaseti artık ahlak üzerinden de değil, güvenlik, güç mimarisi üzerinden yeniden şekilleniyor. Trump daha ya bugün Grönland'le ilgili gelişmeler var. ABD'nin geri çekildiği, Avrupa'nın stratejik yalnızlıkla yüzleştiği, Rusya'nın sınırları zorladığı ve Orta Doğu'nun kalıcı bir yangın alanına dönüştüğü bir çağdayız. Bak biz de Orta Doğu'da işte Suudi Arabistan'la en son bir güvenlik anlaşması yaptık. İşte nasıl genişletebiliriz vesaire. Bunu yani herkes bir şekilde hacı diyor. Benle misin değil misin? Benle misin değil misin? Herkes bunun şu anda döneminde. Tamam, zaten içeride durum kötü, emeklinin durumu kötü. Emekli bunu yaşıyor her gün zaten bu dramla. Onu yeniden dinleyince kimseye bir faydası olmuyor. Haliyle bu çağda peki liderlik bağırarak değil, konum alarak kurulması gerekmiyor mu?